Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü size yapıldığında üzerinizde birçok haklar olumsuz bir şekilde almaktadır. Bunun bozulması için de bu işlemi hazırlıyoruz. Bu işlemi adınızı, doğum tarihinizi ve anne etmenizi altta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp, Evinizin etrafında bir yere toprağı gömüyorsunuz 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam Instagram kanalından ulaşıp Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli Bunu yapan tüm kardeşlerin ücretsiz bakımını yapıyorum Tek şartımız bana Yani beni takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere yıldızınızın düştüyse yıldızınızın yükselmesini sağlamak için gerekli olan işlemi yani yıldız hakkınızın yukarı çıkmasını sağlayacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız işlemde nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp printerdan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan printerden çıktı alıp evinizin etrafında güzel bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün içinde olumlu sonuçları elde ediyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımınızı yapalım ondan sonra bu işlemi yapalım. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve yıldızname bakım için talepte bulunmaktır kardeşler. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler de Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment hocam Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi nedir? Sevdiğiniz kişi sizden uzaklaşıyorsa bu kişinin geri gelmesi için yapılan işlemdir. Ve bu işlemi yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakıyoruz herkese. Ücretsiz yıldızname nasıl oluyor? Bana TikTok'tan yazarsanız ya da buradan herhangi bir yerden hangi sosyal medyada gördüyseniz oradan yazarsanız "Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum." diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum ve burada da kolay bir işlem gösteriyorum size. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazarsanız sevdiğiniz kişiyle beraber buraya sizin adınız, doğum tarihiniz ve anne isminiz. Buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte aranızdaki muhabbet düzelmeye başlayacaktır. Ama dediğim gibi bana özellikle söylüyorum sizlere ücretsiz yıldızlama bakımını yaptırmak için yazın mesaj olarak. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızlama bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum tekrar söylüyorum Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz bir zaman vakfını yapıyorum. Allah emanet olun kardeşlerim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bir printerden çıkartıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgileri yazıp toprağa gömüyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.